Artık bu şehirde kalmam imkansız.
Mersinli Aydın ismiyle tanınan sokak sanatçısı Aydın Sandaltepe, artan ev kiraları nedeniyle zor günler yaşıyor.
Bahçelerde mor beni, veren ettin sen beni.
Daha önce albümü ve klibi bulunan Mersinli Aydın, geçimini sesiyle sağlamaya çalışırken, yüksek kira fiyatları nedeniyle sokakta arabasında yaşamaya başladığını açıkladı.
Ev kiraları artınca bir vatandaş arabasını ev gibi yapmış. Kıyafetler burada. Bu arkada ne var abi?
Burada işte normal havlum, işte elbiselerim, duş malzemelerim, onlar var.
Su, içme suyu.
Suyum burada. Ee, işte şampuan, mampon onlar burada.
Ya arabada yaşıyorsun.
Evet, arabada yaşıyorum. Tıraş malzemelerim burada. İşte böyle. Makas makas. İşte ıvır zıvırlarım arkada bagajda.
Kiralardan şikayetçisin.
Tabii kiralar çok yüksek. Ne yapayım şimdi, arabayı eve çevirdim. Bir şekilde idare ediyorum. İşte bunlar da burada, eşyalarım falan burada var. İşte böyle. Malzemelerim, havlum işte yani görüyorsunuz. Her şey arabada.
Aydın Sandaltepe, müziğe olan tutkusunu ve yeteneğini sokaklarda icra ederken, son dönemde artan ev kiraları nedeniyle arabada kaldığını söyledi.
Nasıl verem olmuyor, eller sarıyor seni. Nasıl verem olmuyor, eller sarıyor seni. Duş, W C, bunları sahilde belediyenin açmış olduğu yerlerde karşılıyorum. Veya o an yakın petroller varsa petrollere gidiyorum. Yani sağ olsun kırmıyorlar. Artık çünkü öğrendiler arabada kaldığımı. Yani her yer evim oldu artık. Araba nerede ben oradayım. Ben neredeyim araba orada. Ama çok zor gerçekten. Öyle kolay değil. Çünkü bunun temizliği var, duşu var. İnsanın en çok istediği şey kendinde temizliktir. Duşudur. Ne bileyim uykusudur. Ben de bunların hiçbiri maalesef şu an yüzde on. Nasıl verem olmuyor, eller sarıyor seni.